Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 26. mektubun 4. mebhasın 5 meselesini birlikte okuyarak paylaştık. Bugüne kadar geldik. Bugünkü dersimizde inşallah 6. meseleden dersimizi devam ettiriyoruz. Salisen, şeytanla münazara namındaki birinci mebhastaki şeytanın mesleğine ait bazı tabirat, bazı tabirler çok galiz düşmüş, ağır olmuş. Haşa, haşa kelimesiyle ve farz-ı muhal suretindeki kayıtlarla tadil edildiği halde yine beni titretiyor. Sonra size gönderilen parçada bazı ufak tadilat vardı. Nüshanızı onunla tasih edebildiniz mi? Düzeltebildiniz mi? Fikrinizi tevkil ediyorum, vekil ediyorum. O tabirattan lüzumsuz gördüklerinizi tay edebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Aziz kardeşim, o mebhas, o birinci bölüm çok mühimdir. Çünkü ehli zındıkanın üstadı şeytandır. Şeytan ilzam edilmez, susturulmazsa onun mukallitleri, taklitçileri kanmazlar. Kur'an Hakim kafirlerin galiz tabirlerini reddetmek için zikrettiğinden bana bir cesaret verildi ki bu şeytani olan mesleğin bütün bütün çürüklüğünü göstermek için farz-ı muhal suretinde Hizb-i şeytanın, şeytan taraftarlarının efradı mesleklerin iktizasıyla kabul etmeye mecbur oldukları ve ister istemez manen meslek diliyle diyecekleri ahmakane tabiratlarını titreyerek istimal ettim, kullandım. Fakat o istimal ile onları kuyu dibine sıkıştırıp meydanı baştan başa Kur'an hesabına zapt ettik. Onların foyalarını meydana çıkardık. Şu muzafferiyete, şu temsil içinde bak. Mesela semavata başı temas etmiş pek yüksek bir minare ve o minarenin altında küre-i arzın merkezine kadar bir kuyu kazılmış farz ediyoruz. İşte ezanı umum memlekette, umum ahaliye işitilen bir zat, minare başından ta kuyu dibine kadar hangi mevkide bulunduğunu ispat etmek için iki fırka münakaşa ediyorlar.
Birinci fıkra der ki, minare başındadır, kainata ezan okuyor. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın makamını ifade için bir örnektir bu. Onun makamı minare başındadır, kainata ezan okuyor. Çünkü ezanını işitiyoruz. Hayattardır, ulvidir. Çendan her ne kadar herkes onu o yüksek yerde görmüyor, fakat herkes derecesine göre onu çıktığı ve indiği vakit bir makamda, bir basamakta görür ve onunla bilir ki o yukarı çıkar ve nerede görünürse görünsün o yüksek makam sahibidir. Birinci grup müezzinin pozisyonunu böyle izah ediyor. Diğer şeytani ve ahmak güruh ise der, yok, makamı minare başı değil, nerede görünürse görünsün makamı kuyu dibidir. Şeytan ve taraftarlarının Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkındaki iddiaları bu. Halbuki hiç kimse ne onu kuyu dibinde görmüş ve ne de görebilir. Faraza eğer taş gibi sakil, ağır, ihtiyarsız, iradesiz olsaydı elbette kuyu dibinde bulunacaktı, birisi görecekti. Şimdi bu iki zıt muarız fırkanın muharebe meydanı o minare başından ta kuyu dibine kadar uzun bir mesafedir. Hizbullah denilen, yani Allah taraftarları denilen ehli nur cemaati, yüksek nazarlı olanlara o müezzin zatı minare başında gösteriyorlar. <clears throat> Ve nazarları o dereceye çıkmayanlara ve kasirün nazar, kısa görüşlü olanlara derecelerine göre birer basamakta o müezzin-i azamı gösteriyorlar. Küçük bir emare onlara kafi gelir ve ispat eder ki o zat taş gibi camit, cansız bir cisim değil, belki istediği vakit yukarı çıkar, görünür, ezan okur bir insanı kamildir. Diğer hizb-i şeytan denilen, şeytan taraftarları denilen güruh ise derler, ya minare başında herkese gösteriniz veyahut makamı kuyu dibidir diye ahmakane hükmederler. Ahmaklıklarından bilmiyorlar ki minare başında herkese gösterilmemesi, herkesin nazarı oraya çıkmamasından ileri geliyor. Hem mugalata, yanılgı suretinde minare başı hariç olarak bütün mesafeyi zapt etmek istiyorlar.
İşte o iki cemaatin münakaşasını halletmek için biri çıkar o hizb-i şeytana, şeytan taraftarlarını der ki, işte bunu da Bediüzzaman söylüyor. Diyor ki, ey menhus güruh, uğursuz grup, eğer o müezzin-i azamın makamı kuyu dibi olsa, taş gibi camit, cansız, hayatsız, kuvvetsiz olmak lazım gelir. Ve kuyu basamaklarında ve minarenin derecelerinde görünen o olmamak lazım gelir. Madem öyle görüyorsunuz, elbette o kuvvetsiz, hakikatsiz, camit, cansız olmayacak. Minare başı onun makamı olacak. Öyleyse ya siz onu kuyu dibinde göstereceksiniz ki hiçbir cihette bunu gösteremezsiniz ve hiçbir kimseye orada bulunmasını dinletemezsiniz veyahut susunuz. Meydan-ı müdafaanız kuyu dibidir. Kuyu dibidir. Sair meydan ve uzun mesafe ise şu mübarek cemaatin meydanıdır. Kuyu dibinden başka o zatı nerede gösterseler davayı kazanırlar. İşte şu temsil gibi münazara-i şeytani mebhası, o baştaki birinci bölüm, arştan ferşe kadar, arş-ı aladan yere kadar olan uzun mesafeyi hizb-i şeytanın elinden alıyor ve hizb-i şeytanı, şeytan taraftarlarını mecbur ediyor, sıkıştırıyor. En gayri makul, akla aykırı, en muhal imkansız, en menfur mevki onlara bırakıyor şeytan taraftarları da. En dar ve kimse giremeyecek bir deliğe onları sokuyor, bütün mesafeyi Kur'an namına zapt ediyor. Eğer onlara denilse Kur'an nasıldır derler, güzel ve ahlak dersini veren bir insan kitabıdır. O vakit onlara denilir, öyleyse Allah'ın kelamıdır ve böyle kabul etmeye mecbursunuz. Çünkü siz mesleğinizce güzel diyemeyeceksiniz. Hem eğer onlara denilse peygamberi nasıl bilirsiniz derler, güzel ahlaklı çok akıllı bir adam. O vakit onlara denilecek, öyleyse imana geliniz. Çünkü güzel ahlaklı, akıllı olsa alâ külli hal ister istemez Resulullah'tır, Allah'ın elçisidir. Çünkü sizin bu güzel sözünüz hududunuz dahilinde değil, mesleğinizce böyle diyemezsiniz. Ve hakeza temsildeki sair işaretlere hakikatin sair cihetleri tatbik edilebilir.
İşte bu sırra binaen o şeytan ile münazara edilen birinci mebhas, birinci bölüm, ehli imanın imanını muhafaza etmek için Mucizat-ı Ahmediye'yi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizelerini bilmeye ve kati bürhanların delillerini öğrenmeye muhtaç etmiyor. Edna bir emare, küçük bir delil onların imanlarını kurtarıyor. Kuyu dibindeki esfel-i safilinde olmadığına, her bir hali Ahmed Aleyhisselatü Vesselam, her bir hasleti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, her bir tavrı Nebevi Aleyhisselatü Vesselam birer mucize hükmüne geçer. Âlâ-i illiğinde, yüceler yücesinde bir makam bulunduğunu ispat eder. Yani Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 26. mektubun en başındaki ilk dersinde şeytanla münazara tartışma bahsinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın hak elçisi olduğunu, Kur'an'da Allah'ın hak kelamullah olduğunu ispat etti. Şeytanı susturdu, yanından kovdurdu. Ancak o dersinde şeytan ve taraftarlarının Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı söylemiş olduğu galis sözleri var. Onlara binaen ve Kur'an'ın müsaadesini isnaden Bediüzzaman Hazretleri de o galis tabirleri kullanmış ama bu dersinde ise bu 6. meselede onu tadil ediyor. Ve böylece yani 1930'lu yıllarda özellikle devletin en zirvelerinde bulunan bazı şahıslar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ağız alınmayacak laflarla saldırılarda bulunmuşlar. Ona binaen Bediüzzaman Hazretleri bunları yazmış olduğu anlaşılıyor. Mesela haşa Kur'an Azimüşşan için Arap uşağının yaveleri denmiş. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendine ait saçmalıkları anlamına geliyor. Yani bu kadar ağır tabirlerle peygambere saldırılır mı canım? Allah Allah. Ve Kur'an-ı Kerim içinde gökten indiği iddia edilen tabiri kullanılarak vahiyle ne alakası var bu kitabın? Ve Kur'an'da bir sürü tekrarlar var. Ben bunu tercüme ettireyim de Kur'an'ın ne mal olduğunu millet anlasın. Boş başına kutsal kitap diye sandığı kitabın pek bir anlam olmadığını idrak etsinler diye maalesef böyle bir suikastlar yapılmış. Ama Bediüzzaman Hazretleri'nin bunların üstadı olan şeytanı dahi mağlup edecek şekildeki bu açıklamaları, beyanlarından sonra yani Kur'an'a yapılan saldırılar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan hücumlar büyük çapta püskürtülmüş, susturulmuş, ağızlarını açamayacak hale getirmiş. Çok büyük bir hizmet ifa etmiş Bediüzzaman. Evet, silahlı bir mücadele yok Şeyh Said gibi ama kalemle, kelamla, fikirle yapılan, kitapla yapılan bu mücadele dinimize yapılan saldırıların ters yüz olmasına ve atanların başına o bombaları patlamasına sebebiyet vermiş. Allah Bediüzzaman'dan ve onun gibi dinimize hizmet veren büyük İslam alimlerinden ebediyen razı olsun. Evet, bu ders böyle. 7. meseleye geldik. Medar-ı ibret bir mesele. Vehme maruz, fütura düşen bazı dostlarıma, yani evhama düşmüş olan ve bu yüzden de hizmetten elini gevşeten bazı dostlarıma kuvve-i maneviyi teyit edecek 7 emarenin delaletiyle sırf hizmeti Kur'an'a ait bir ikram-ı Rabbani'yi, Cenab-ı Hakk'ın özel ikramlarını ve bir himayeti ilahiyeyi, Allah'ın özel korumasını beyan etmeye mecburum ki o zayıf damarlı bir kısım dostlarımı kurtarayım. O 7 emarenin 4'ü dost iken sırf birer maksadı dünyevi için şahsıma değil, Kur'an'a hadimliğim, hizmetkarlığım cihetinde düşman vaziyeti almalarıyla o maksatlarının aksiyle tokat yediler. Dünyevi bir takım şeyler elde edeyim diye Bediüzzaman'a ters düşen ve tavır koyan o dostları gerçekten tokat yemiş. Biraz sonra misalleri gelecek. O 7 emarenin üçü ise ciddi dost idiler ve daima da dostturlar. Fakat dostluğun iktiza ettiği merdane vaziyeti muvakketen göstermediler. Ta ki ehli dünyanın teveccühünü kazanıp birer maksadı dünyevi kazansınlar ve başlarından emin olsunlar. Halbuki o üç dostun ma teessüf o maksatların aksiyle birer itap gördüler, ceza gördüler. Yani bu iman ve Kur'an hizmetinde bulunan insanlara, başta Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri olmak üzere onun davasına gönülden sahiplenen, onun davası için hayatını ortaya koyan nice insanlar var. Onlarla kimler uğraşmışsa Bediüzzaman'ın hizmetiyle uğraşanlara Allah tokat vurduğu gibi onun davasının takipçiliğini yapanlarla da uğraşanlara Allah öyle şiddetli darbeler vurmuş ki yattığı yerden bir daha da kalkamamışlar. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor. Kur'an ve Kur'an hizmetkarıyla uğraşılmaz. Uğraşanlar da bu dünyada iflah olmaz, ahirette de bedelini çok ağır öderler.
Evvelki dört zahiri dost, yani gerçekte dost olmayıp dost gözüken, sonra düşman vaziyeti gösterenlerin birincisi. Bir müdür kaç vasıta ile yalvardı, 10. sözden bir nüsha istedi, onu verdim. O ise terfi için dostluğumu bırakıp düşmanlık vaziyeti aldı, valiye şekva ve ihbar suretine verdi. Hizmet-i Kur'an'ın bir eseri ikram olarak terfi değil azledildi. Herhalde Barla nahiyesinin müdürü olan kişi bu ya da ilkokul müdürü de olabilir, bilemiyorum o kısmını. Bediüzzaman sadece olayı anlatıyor. Kişi ismi de vermiyor. Terfi etmek için benden kitabı aldı, valiye ihbar şeklinde verdi, terfi yerine vasfeden azledi. Yani başka yere tayin de olmamış, komple memuriyetten atılmış. İşte böyle. Uğraşırsan böyle olur. İkincisi, diğer bir müdür dost iken amirlerinin hatırı için ve ehli dünyanın teveccühünü, iltifatını kazanmak fikriyle şahsıma değil, hizmetkarlığım cihetinde rakibane ve düşmanane vaziyet aldı. Kendi maksadının aksiyle tokat yedi. Ümit edilmediği bir meselede 2,5 seneye mahkum edildi. Sonra Kur'an'ın bir hizmetkarından dua istedi. İnşallah belki kurtulacak. Çünkü ona dua edildi. Ya Bediüzzaman'ın şu büyüklüğünü görüyor musunuz? Yani kendisine kötülük yapan adam hapse düşünce ne olur hoca efendi bana dua et, ben bu beladan kurtulayım, hapisten çıkayım diye talebine dua ediyor. İnşallah kurtulsun diyor <laughs> Bediüzzaman. Yani peygamber ahlakı bu işte. Kendisine çok büyük kötülük yapanları bile affedebilmek büyüklüğü peygamberlere mahsus bir haslettir. Bediüzzaman'da onun doğduğu açıkça görülüyor. Üçüncüsü, bir muallim, köy öğretmeni dost görünürken ben de ona dost baktım. Sonra Barla'ya nakledip yerleşmek için düşmanane bir vaziyeti ihtiyar etti. Düşmanca bir tavra girmiş fesubhanallah. O maksadının aksiyle tokat yedi, muallimlikten askerliğe atıldı, Barla'dan uzaklaştırıldı. İşte böyle. Dördüncüsü, bir muallim, hafız, hem mütedeyyin dindar gördüğüm için Kur'an'ın hizmetinde bana bir dostluk edecek niyetiyle ona samimane bir dostluk gösterdim. Sonra o, ehli dünyanın teveccühünü, iltifatını kazanmak için bir memurun bir tek kelamıyla bize karşı çok soğuk ve korkak vaziyeti aldı. Sonra o maksadın aksine tokat yedi. Müfettişinden şiddetli bir tekdir yedi ve azledildi. Memuriyetten de atılmış.
İşte bu dört adam düşman vaziyeti almakla böyle tokat yedikleri gibi üç dostun da ciddi dostluğun iktiza ettiği merdane vaziyeti göstermedikleri için tokat değil, bir nevi ihtar nevinde aksi maksatlarıyla ikaz edildiler. Gerçekten dostken dostluğu bırakınca bunlar da hafif tokat yemişler. Bakalım neymiş? Birincisi, gayet mühim ve ciddi ve hakki bir talebem olan bir zat-ı muhterem, bak yine Bediüzzaman burada adını vermiyor. Sadece olayı anlatıyor. Bu zat mütemadiyen sözleri yazar, yani risaleleri yazar, neşreder, yayardı. Müşevveş büyük bir memurun gelmesiyle ve bir hadisenin vuku ile yazdığı sözleri sakladı, muvakkaten istinsahı, risaleleri çoğaltmayı da terk etti. Ta ki ehli dünyadan bir zahmet görmesin ve bir sıkıntı çekmesin ve onların şerlerinden emin olsun. Halbuki o hizmet-i Kur'aniyenin muvakketen tatilinden durmasından gelen bir eseri hata olarak bir sene mütemadiyen 1000 liraya mahkumiyet gibi bir bela gözü önüne konuldu. Ve sübhanallah. 1000 lira o günün şartlarında çok büyük para. Tabi 1000 banknot, 1 lira bir altınla eşdeğer o zaman. 1000 altın ne demek? Şimdi çarpmaya kalksan dünyanın parası. Sen misin risaleleri yazmayı ve yaymayı terk eden? 1000 liralık bir dava başına açılmış. Ne vakit istinsahı yeniden yazıp çoğaltmaya niyet etti ve eski vaziyetine döndü, o davasından tebri etti, beraat aldı, lillahi beraat kazandı. Fakr haliyle beraber 1000 liradan kurtuldu. Enteresan olaylar bunlar. İkincisi, 5 seneden beri mert ve ciddi ve cesur bir dostum, ehli dünyanın ve yeni gelen bir amirin hüsnü zannını ve teveccühünü, iltifatını kazanmak için komşum iken düşünmeyerek ihtiyarsız, iradesiz birkaç ay benimle görüşmedi. Aman aman Bediüzzaman uzak durayım başına bir şey gelmesin diye. Hatta bayramda ve Ramazan'da uğramadı. Halbuki maksadının aksiyle kariye meselesi neticelendi, nüfuzu kırıldı. Yani demek ki herhalde yine tam anlatmıyor olayın iç yüzünü Bediüzzaman. Galiba muhtarlık yarışı olmuş olmalı ki Bediüzzaman'dan ne kadar uzak durursam millet bana fazla oy verir diye düşündü. Uzaklaştıkça Cenab-ı Hak da onun nüfuzunu kırmış, ne muhtarlık kalmış ne bir şey. İtibarı da sıfırlanmış. Ya. Üçüncüsü, Haftada bir iki defa benimle görüşen bir hafız, imam olmuş, sarık sarmak için 2 ay beni terk etti. Hatta bayramda yanıma gelmedi. Hilaf-ı me'mul olarak umumların dışında maksadının aksiyle 7-8 ay imamlık ettiği halde hilaf-ı adet bir surette ona sarık bağlattırılmadı. Yani ben bu zatın ismini biliyorum, hafız bir zattır ama üstad söylemediği için ben de söylemeyeyim burada. Yani sırf devletten maaşlı memur olmak, imam olmak amacıyla Bediüzzaman'a uzak duruyor. Çünkü Bediüzzaman'a yakın duranlara devlet hışımla yaklaşıyor ve mahvediyor. Aman uzak durayım da sarık bağlatılsın ve resmi imam olarak maaş alayım düşüncesi de bunu yapmış. 7-8 ay boyunca imamlık yaptığı halde fahri olmuş, bir türlü <laughs> resmi imamlık kendisine verilmiyor. Kardeşim, sen Bediüzzaman'dan niye çekiniyorsun, niye korkuyorsun, niye uzak duruyorsun? Öyle yaparsan maksadın aksiyle işte Allah böyle muamele ettirir. Kainatta tesadüfe tesadüf edilmez. Hiçbir olay kendi kendine boş boşuna da olmaz. Dolayısıyla insan ne yapıyorsa, ne yapacaksa çok dikkatli olması lazım. İman ve Kur'an hizmetinden uzak kalarak dünyevi menfaatler elde edilmez. Ne kadar sen bu hizmete, davana iyi sahip çıkarsan, sana hücum etmek isteyenleri dahi Allah hücum ettirmez ve senin istemediğin halde dünyevi birçok imkanları da verebilir. İşte bu gibi vukuatlar, olaylar çok var. Fakat bazılarının hatırlarını kırmamak için zikretmiyorum. Bunlar ne kadar zayıf birer emare ise de fakat içtimaında bir kuvvet hissedilir. Onunla kanaat gelir ki şahsıma karşı değil, çünkü nefsimi hiçbir ikrama layık görmüyorum. Belki hizmet-i Kur'an noktasında sırf o cihette bir ikram-ı ilahi ve bir himayet-i Rabbani özel Allah'ın koruması altında hizmet ettiğimiz anlaşılıyor. Dostlarım bunu düşünmeli, evhama, korkuya kapılmamalı. Madem hizmetkarlığıma bir ikram-ı ilahidir, hasbi olarak ihlasla Allah'ın rızasını kazanmak için imana ve Kur'an hizmet ediyorum ve böyle ikramlar da Rabbimiz ihsan ediyor. Ve madem fahre ve yani iftihar etmeye, övünmeye değil, belki şükre sebeptir bu ikramlar. Ve madem ve emma bi nimeti rabbike fehaddit fermanı var. Yani Rabbinin nimetlerini şükran ile an. Duha suresi 11. ayet. Bu sırlara binaen hususi bir surette dostlarıma beyan ediyorum.
Cenab-ı Hak şu anlatılan hakikatler muvaciyesinde hayatımıza istikamet verip, ihlasla, sadakatla iman ve Kur'an hizmetinde istihdam olunmayı ve bu hizmette gayretli bir şekilde çalışmayı son nefesimize kadar Allah cümlemize ikram etsin, ihsan etsin duasıyla dersimizi şimdilik böylece bağlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.